Değerli arkadaşım, yeniden merhaba. Bugünkü konumuz okul ve sorumuz da haliyle okul nedir? Değerli arkadaşım, okul hemen herkesin ta altı yaşından başlayıp on sekiz yaşına kadar süren, neredeyse çocukluğumuzun ve ergenliğimizin tamamını kaplayan ve zorunlu olan bir kurum. Peki okul nedir gerçekten? Mesela okul Mahmut Hoca'nın dediği gibi bir yer midir?
Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir.
Yani okul her yer midir? Ya da kulağımıza sık sık çalınan bir hayat okulu meselesi var. Hayat bir okuldur falan, hatırlarsınız. Mesela biz bu genel önermeyi kabul etsek, hayatı da bir okul kabul etsek, bu okuldan mezun olanlar olabilir mi? Mesela Yılmaz gibi.
Ben lise ama işim gereği dünyayı gezip dolaşmış birisiyim. İnsan sarrafıyım. Hayat Üniversitesi'nde iki kere bitirdim diyebilirim.
E tabi hayat bir okulsa hayatın üniversitesi de olur. E Yılmaz gibiler de bir değil en az iki kere bitirir.
Asıl senin eğitim durumun ne cimcime?
Şimdi bunları bir kenara bırakalım ve sıradan çinko karbon cimcimelerin okuduğu okulu ve bu okul kavramını biraz deşelim, bakalım altından neler çıkacak. Arkadaşlar, Türk Dil Kurumu sözlüğüne baktığımızda okulun karşısında şu kavram yer alıyor. Her türlü eğitim ve öğretimin toplu olarak yapıldığı yer mektep. Ya da bu eğitim ve öğretim yerindeki öğrenci ve görevlilerin bütünü. Üçüncü bir tanım olarak da ekol kelimesi geçiyor. Şimdi bu üç kavrama da teker teker bakalım. Birinci tanım Mahmut Hoca'yı destekler nitelikte. Çünkü yer üzerinden bir okul tanımlaması yapıyor. Bir mekan tanımlıyor. Mahmut Hoca da zaten ne demişti? Okul her yerdir demişti.
Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.
İkinci tanıma baktığımızda ise ikinci tanım çok daha geniş bir ekosistemi işaret ediyor. Öğrencisi, öğretmeni, idarecisi, temizlikçisi, kantincisi, servis şoförüne kadar herkesi içerisine alan büyük bir ekosistemi kastediyor ve örnek olarak ne demiş? Okul dağıldı. Mesela okul dağıldı dediğimizde hiç kimsenin aklına parçalanan, yıkılan, gerçekten dağılan bir okul gelmiyor. Okuldaki personelin ve insan kaynağının artık okulla işinin bittiğini ve piyasaya dağıldığını anlıyoruz. İkinci tanımdaysa herkesi ve işleyişi işaret eden bir okul tanımı var. Üçüncü tanıma baktığımızda ise ekol denmiş ama şu akademik makaleye baktığımızda ekol sözcüğünün sadece bir esinlenmeden ibaret olduğunu, aslında Fransızca ekol kelimesinin Türkçe okula karşılık gelsin diye dönüştürülmediğini anlıyoruz. Bunun sadece bir esinlenme olduğunu anlıyoruz. Bu bağlamda zannediyorum Türk Dil Kurumu'nun kendisini güncellemesi gerekecek. Okul kelimesinin kökenine baktığımızda ise mektep kelimesinin karşılığı olarak oku fiilinden türetilen bir kelime olduğunu görüyoruz. En başta okula ya da okula gibi sanırım Ankaralıların önerdiği bir kelime.
Babuş.
La oğlum bütün Ankara bunu yapıyor.
Ama bin dokuz yüz otuz dört yılından itibaren kelime okul olarak dilimize yerleşiyor. Şimdi gelelim şu mektep kelimesine. Arkadaşlar mektep kelimesi ketebe sözcüğünden geliyor. Bunun işte kitap, katip, kütüphane hepsi zaten aynı kelime kökeninden geliyor. Bu yazmakla ilgili bir kelime. Ama burada çok ince bir detay var. Mektep yazmakla ilgili bir kelime iken okul okumakla.
Okumakla. Okumakla ne lan?
Okul okumakla alakalı bir sözcük. Dolayısıyla benim zihnimde şöyle bir soru canlanıyor aslında. Mektep yani yazmak, yani üretmekle alakalıyken okul okumak yani üretileni tüketmekle alakalı. Tam da bu noktada sanırım biraz daha böyle kitlesel eğitimin tarihine birazcık değinmek gerekecek. Çünkü kitlesel eğitimin okulu varken ondan önceki süreçlere ait olan biraz daha entelektüel
Entelektüel. Ah!
okumak ve yazmak, üretmek ve tüketmek arasındaki bu kavramlara dikkat ettiğimizde zannediyorum biraz daha kitlesel eğitimin tarihine bakmak biraz daha bizim için e, aydınlatıcı olabilir. Mesela eğitim tarihine baktığımızda eğitim tarihi insanlıkla yaşıt. Çünkü herhangi bir ebeveyn çocuğunu hayata hazırlamak için ona bir şeyler öğretmek zorunda. Bir anne baba çocuğuna avlanmayı öğrettiği andan itibaren, hangi ağaçtan meyve yemesi gerektiğini öğrettiği andan itibaren eğitim faaliyetini zaten gerçekleştirmiş olacak. Ancak bizim okullarda ya da mekteplerde verilen eğitimin ortaya çıkması için yazının bulunmasını beklememiz gerekecek. Ta ki Sümerler yazıyı icat edene kadar. Tabii Sümerler sadece yazıyı icat etmiyor. Yazıyı icat ettikten sonra bu yazının nasıl yazılacağını öğreten insanları yetiştirecek bir sistem de geliştiriyor ki bu bize ilk o modern okul ya da modern mektep diyebileceğimiz,
Modern ne ya? Antik.
antik mektep diyebileceğimiz ilk örnekler karşımıza çıkıyor. Ne demiş buna e, Sümerler? Edubba demişler artık, ne demekse e, bir yerlere baktığımızda bunun tablet evi anlamına geldiğini görüyoruz. Ama zaman içerisinde bu edubbalar yani tablet evleri yani yazma evleri mektebe dönüşmüş ve insanlığın çok ilerleyen bir zamanında da okuma evlerine dönüşmüş. Yani yazma fiilinin okuma fiiline doğru bir geçiş yaptığını görüyoruz. Yani insanlık tarihinin bu eski zamanlarına gittiğimizde edubbalardan ya da mekteplerden bir avuç insanın yetiştiğini hemen anlayabiliriz. Çünkü piyasada zaten okunacak bir şey yok. Matbaa yok ki doğru düzgün kitap olsun. El yazması kitaplar var. Bunları da bir avuç insan yazıyor ve bir avuç insan okuyor. Yani okul zaten yaygın olması gereken bir şey değil. Yani sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın okuma yazma bilmesine gerek yok. Bilse dahi okuyacağı bir şey yok. Ya da göçmen bir kavim düşünün. Yani buradaki insanlar neden okuma yazma bilsin ki? Bilmelerine ihtiyaç yok. Ama kimin bilmesi gerekiyor? Devleti yönetecek bir avuç elitin ya da Dini yönetecek o bir avuç din adamının bilgiye hakim olması ve bu bilgiyle kitleleri yönetmesi gerekiyor. Bu anlamda kitlesel eğitime kadar olan kısım da aslında eğitime tabi tutulabilmek çok ayrıcalıklı bir kesimin ancak elinde. Şimdi gelelim kitlesel eğitime. Arkadaşlar kitlesel eğitim ilk olarak bin yedi yüz altmış üç yılında Prusya'da ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü sanayi toplumu yavaş yavaş gelişmiş, kentler oluşmaya başlamış, kırsaldan kente göç eden insanlar var ve bu insanlar fabrikada çalışmak zorunda. Fakat fabrikada çalışabilmesi için okuma yazma bilmesi, temel matematiği bilmesi, belli talimatnameleri takip edebilmesi, yani bazı standart bilgilere sahip olması gerekiyor. Bu noktadan itibaren bin yedi yüz altmış üç yılında ortaya çıkan ilk kitlesel eğitim hareketi hızla tüm dünyaya yayılıyor ve herkesin ama herkesin okuması gerekliliği devlet büyükleri tarafından belirlenmiş bazı amaçlara yönelik olarak yetiştirilmeleri gereken bir süreç başlıyor. Çünkü kentleştik, artık otobüsler var, tabelalar var, fabrikalarda temel matematiğin bilinmesi gerekliliği var, hayat bilgisi gibi bir derse ihtiyaç var vesaire vesaire. Yani her toplum kendisine ait bir eğitim öğretim sistemini ortaya koyuyor ve her doğan çocuğu da uygun bir şekilde yetiştirmek için zorunlu eğitim sürecini, hatta zorunlu kitlesel eğitim sürecini başlatıyor. İşte bizim okul dediğimiz şey aslında bu kitlesel eğitim veren yer. Yani ondan öncesiyle çok ilgilenmiyoruz. Elbette orası da okulun bir parçası. Medreseler ya da kilisede verilen eğitimler vesaire, bir sürü eğitim öğretim kurumu var. Fakat kitlesel eğitimin başlangıcı modern anlamdaki okulu ortaya koyuyor ki bu standartlaşma demektir. Evet arkadaşlar, okul dediğimizde kastettiğimiz şeyin aslında kitlesel eğitim veren okul olduğunu anlamış olduk. Yani konuya girene kadar gerçekten canımız çıktı. Besmelemiz bir saat sürdü ama olsun. Sonunda arzu ettiğimiz yere geldik yani. Ben okul dediğimde hop geçmişten, tarihten bir örnek verilmemesi gerektiğini, aslında kastımızın kitlesel eğitim veren modern okul kavramı olduğu konusunda anlaştık. Öyleyse şimdi gelelim eğitim öğretim meselesinin üzerinde biraz daha konuşmaya. Okulu nasıl tanımladık? Eğitim öğretim yapılan yer ya da kişilerin bütünü gibi bir tanım çıkmıştı T D K'nın tanımından. Öyleyse eğitim öğretim yapılan her yere okul diyebilir miyiz? Mesela online eğitimler okul sayılabilir mi? YouTube'a ya da Udemy'ye parasını bastırıp bir eğitim setini tamamladığımızda,
Ben tüccar değilim, eğitimciyim.
hatta bunun için bir sertifika aldığımızda bir okulu bitirmiş sayılır mıyız? Ya da mesela pandemi ya da deprem sebebiyle ortaya çıkan acil uzaktan öğretim uygulamalarını da okul kapsamında değerlendirebilir miyiz? İnsanlar evlerinde, öğrencilerimiz, hocalarımız evlerinde online dersleri yürütmek zorunda kaldıklarında bu da bir okul sayılır mı? Ya da bir binanın içerisine girilmiş ama hiçbir ciddiyeti olmayan eğitim öğretim kurumlarını da mı okuldan kabul edeceğiz? O zaman ortaya belli kriterler koymamız lazım ve bu kriterlere göre bir eğitim öğretim süreci veren kurumun Okul olup olmadığına karar vermemiz gerekiyor. Bir eğitim öğretim kurumunun okul olup olmadığını belirleyecek üç kriter. bir. Her okulun bir amacı vardır. iki. Okul kontrollü bir ortamdır. üç. Okula devam zorunludur. E şimdi ne yapacağız? Bu serilerde yapacağımız gibi başlayacağız deşmeye. bir. Okulun amacı nedir? Arkadaşlar, okulun amacı nedir sorusunu aslında biz eğitim nedir sorusunda ciddi oranda yanıtlamıştık. Şimdi şuraya mı şuraya onun linkini bırakacağım. Oradan eğitim nedir konusunu biraz daha anlayabiliriz, oradaki temel tanımı. Şimdi okulun amacı dediğimiz şey ne? Okul devletler tarafından oluşturulmuş modern kurumlar. Dolayısıyla herhangi bir okula amaç tayin eden kurum da yine devlete ait erk, yani siyaset gücü, yani politik bir kurum. Dolayısıyla herhangi bir politik kurum bir okula bir amaç veriyor ve bu okul bu amaç doğrultusunda bazı insan tipleri yetiştirmeye gayret ediyor. Örneğin meslek lisesi açtığınızda makine bölümünde makineye hakim öğrencilerin yetişmesi istenirken mobilya bölümünde de ahşap işleriyle alakalı hakimiyet kuran öğrencilerin yetişmesi isteniyor. İmam Hatip'te din işleriyle alakalı yetkinlikte insanların yetişmesi istenirken Fen Lisesi'nde biraz daha bilişsel düzeyi güçlü insanların yetişmesi isteniyor. Ama bu standartların hepsi önceden belirlenmiş durumda. Hatta üniversitelerde belli standartlar var. Bu standartlar önceden YÖK tarafından, YÖKAK tarafından, Bologna süreçleri tarafından, bir sürü farklı standart süreçler tarafından belirleniyor ve akademisyenler bu okullarda belli müfredatlarla bu özellikleri öğrencilere kazandırmaya gayret ediyorlar. Bu noktada kitlesel eğitim veren okulların kuruluş amacını yeniden hatırlayalım. Fabrikalarda çalışabilecek, kentte yaşayabilecek insan yetiştirmek. Yani standart bir tip yetiştirmek. Ama bu standarda karşı bazı insanların büyük itirazları var. Örneğin ünlü eğitimci, büyük TED konuşmacısı Ken Robinson'ın Okullar Yaratıcılığı Öldürüyor isimli bir TED konuşması var. Onun linkini de hemen şuraya ya da açıklamalara bırakacağım. Eğer bu konuşmayı izlemediyseniz hemen bu videoyu burada durdurun ve o konuşmaya gidin. Çünkü emin olun bu videodan milyon kat daha değerli ve güçlü bir konuşma. Oradan çok daha fazla şey öğrenebilirsiniz. Eğitim konusunda başka insanların da fikirlerine bir göz atalım. Mesela benim en sevdiğim dizilerden bir tanesi olan Rick and Morty'deki Rick amca eğitim konusunda ne diyor bir bakalım.
Okul boşa zaman harcamaktır, boşa çabalamaktır. Biri iki kere iki kaç eder diye sorar, diğerleri dört diye cevap verir. Sonra da zil çalar, teneffüs olur. Eline bir süt verirler, üzerinde bitince çöpe at yazar. Zeki insanların yeri değildir Jerry.
Yani biraz Rick amcamız sert konuştu ama kendisinden de daha yumuşak bir yorumu bekleyemezdik. Ama okula karşı sert tutum sergileyen insanlar sadece Ken Robinson ya da Rick amcamız değil. Mesela bir kitle eğitim silahı olarak eğitim ya da okulsuz toplum kitaplarına baktığımızda da yine okulun önemli bir tehdit olduğunu, özellikle insan standartlaştırması konusunun ciddi bir sorun olduğunu işaret eden bir sürü insan var ki bu konulara yeniden geleceğiz. Ya da çağımızın önemli düşünürlerinden Noam Chomsky diyor ki,
Uh, so the educational system is supposed to train people to be uh, obedient, conformist, uh, not think too much, uh, do what you're told, stay passive, don't cause any crisis of democracy, don't raise any questions.
birinci maddemizi tamamladık. Okulun bir amacı olmalıdır. Amaçsız okul olmaz. Gelelim ikinci maddeye. Okul kontrollü bir ortamdır. Okulun kuralları vardır, düzeni vardır. Hatta daha önemlisi bir kurum kültürü vardır. Bazı okulların kendine ait kurum kültürlerinin olduğunu bilirsiniz. Örneğin Galatasaray Liseli olmak, ODTÜ'lü olmak, Boğaziçi'li olmak, Robert Kolej'li olmak, TED'li olmak ya da Ankara Fen Liseli olmak gibi bazı önemli okullar kendilerine ait bir kültür oluşturur. Oraya gelen hem öğrenci hem öğretmen, idareci, veli hiç fark etmez. Bir anda kendisini o kültürün bir parçası haline getirir ve okulun davranış normlarına uymaya başlar. Ancak son zamanlarda okulun kontrollü bir ortam olup olmadığına dair ciddi soru işaretleri oluşmaya başladı. Mesela öğretmenlerin yediği dayaklar ya da öğretmenlere uygulanan fiziksel şiddet diyerek biraz cümlemizi yumuşatalım. Sık sık karşımıza çıkmaya başladı. Hemen bir haberlere bakalım. Ya da sınıf içerisindeki öğrencilerin öğretmenlerine karşı yaptığı büyük saygısızlıklar. Burada özellikle sınıftaki eğitim öğretimi bozacak derecedeki kepazeliklerden ve soytarılıklardan bahsediyorum. Biraz da onlara göz atalım.
Aşkım ne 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 Yine postum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı.
Hatta uzaktan eğitim döneminde mikrofonunu açık unutan öğrencilerin ne tür kepazeliklere yol açtığını bir kere daha düşünelim. Yani okul herkesin kafasına göre at koşturacağı bir yer olmamalıdır. Aslında bu konuda kafamız biraz karışık gibi. Yani birinci maddede okulun bir amacı olmalıdır ama okulların amacı insanları standartlaştırmaktır deyip biraz kötü bir yerden bakıyoruz. Ama ikinci maddeye geldiğimizde de okulun bir kurum kültürüne sahip olması gerekliliği, eğer kurum kültürü olmazsa az önce verdiğim örneklerdeki gibi kepazeliklerin yaşandığını görüyoruz. Bizim burada ihtiyacımız olan şey ne? Bir dengeyi yakalamak. Bunu üçüncü maddede çok daha iyi anlayacağız. Gelelim üçüncü maddeye. Okula devam zorunludur.
Arkadaşlar, bu son madde çok önemli. Devamlılık okulun esas olduğu yerdir. Neden? Çünkü istendik yönde davranış değişikliğini meydana getirebilmek için bazı hedefleri biz önceden koyduk. Ve bu hedeflerin hangi gün, hangi saatte, hangi kazanımlarla öğrenciye aktarılacağı belirlendi. Ve öğretmen sınıfa girerek bu kazanımları öğrenciye kazandırmak için bazı faaliyetlerde bulundu. Eğer öğrenci belli bir sürenin üzerinde okula gelmezse bu kazanımları kazanamayacaktır. Haliyle de okulun yetiştirmek istediği istendik yöndeki davranış değişikliği meydana gelmeyecektir. Haliyle bir okulun okul olabilmesi için öğrencinin oraya devam etmesi şart. Şart ama hayat böyle ilerlemiyor. Mesela özellikle üniversitelerdeki bazı bölümlerde devamsızlık almamak diye bir kültür var. Bazı fakültelerde ya da bazı bölümlerde yoklama alınmaz. Öğrenci hiç okula uğramasa, sadece vize ve final sınavlarına girip arzu edilen bilgiyi kağıda yazsa geçip bir diploma alabilir. Ama okul böyle bir yer değil. Çünkü okulu sadece böyle görürsek öğretimi esas almış oluruz. Halbuki okul eğitim yeridir. Örneğin özellikle üniversitelerde hocanın vizyonundan faydalanmak, hocanın hayat deneyimiyle paylaşmak, okul kulüplerinden yararlanmak, okulun sosyal ortamlarıyla içli dışlı olmak, daha iyi bir vatandaş olmaya dair, daha iyi bir insan olmaya dair okul ekosisteminden önemli ölçüde faydalanmayı gerektiren bir süreci işaret ediyoruz aslında. Tabii bu devamsızlık konularında aslında hocalarımız çok haklı olabilir. Mesela YÖK bir bölüme fiziksel olarak kaldırabileceğinden daha fazla kontenjan vermiştir ve o sınıflara atanan öğrenciler istese de sığamaz. Bu sebeple hocalar demiştir ki biz en iyisi yoklama almayalım. Böylece zaten istediğimizden daha az öğrenci derse gelir ve fiziksel olarak bu dersi işleyebilme imkanı buluruz. Böyle durumlar elbette olabilir ve buralara itiraz etmem. Ancak devam zorunluluğu yoksa, devam takip edilmiyorsa öğrenciye istendik davranışların kazandırılması mümkün olmayacaktır. Bunun daha feci örneğini lise son sınıflarda yaşıyoruz. Biliyorsunuz her bakan değiştiğinde buradaki politikalar da değişiyor. Sanırım bir önceki bakan ama bu videoyu ne zaman izleyeceğinize göre de kimin bakan olduğu değişir. Biz bu tartışmayı genel bir hale getirelim. Bazen politika değişiyor. Lise son sınıflar devamdan muaf tutuluyor ve affediliyor. Sonra buradaki devam süresi otuz güne kırk güne çıkarılıyor devamsızlık süresi. Bazen raporlar havada uçuşuyor. Bazen öğrenciler son sınıfta açık liseye geçerek okula devam etmemenin bir başka yolunu buluyorlar. Aslında verdiğim iki örnekte bize şunu anlatıyor. Okulun amacını eleştirdik, okulda meydana gelen disiplinsizlikleri eleştirdik ve en son devam problemini eleştirdik. Bunların hepsine bir arada baktığımızda Ülkemizde okul ekosisteminin neresinden tutarsak elimizde kaldığını anlarız. Bir amacı var mı? Geleceğe insan hazırlıyor mu sorusunun cevabı net değildir. Okulların kurum kültürleri yok olmaktadır. Öğrencilerin öğretmenlere karşı olan saygısızlıkları, eğitim öğretim ortamının gitgide nahoş bir hale dönüşmesi, velilerin ya da öğrencilerin öğretmen dövebilecek kıvama gelmesi okulun kaybettiği bir başka nokta. Son olarak da devamsızlık sorununun sürekli esnetilmesi okulun ciddiyetini azaltan bir nokta. Bu bize ülkemizde maalesef okul ekosisteminin çökmeye başladığının ve acil müdahaleye ihtiyaç duyduğunu gösteren bir husus. Her neyse. Okul konusunu üç ana başlık altında inceledik ve yine kocaman kocaman laflar ettik. Ancak özetle şunu söyleyebiliriz. Okul insanları geleceğe hazırlayan, yaşayacakları çağa hazırlayan bir sistem olmalıdır. Hazreti Ali'nin bir sözü var. Ne diyor? Çocuğunuzu yaşadığınız çağa göre değil, yaşayacakları çağa göre yetiştirin diyor ki bu sözü söylediği yıllar zannediyorum altı yüzlü yıllar olmalı. altı yüz yılıyla altı yüz yirmi ya da altı yüz kırk yıl arasında dünyada ne değişebilir? Yani neredeyse hiçbir şey değişmez. Sadece her neslin kültürü değişir ve Hazreti Ali diyor ki çocuklarınızı o kırk yıl sonraya hazırlayın. Bizim yaşadığımız çağa bakın. Babalarımız elektriksiz köylerde doğmuşken çocuklarımız ellerinde tabletle doğuyor. Yani değişimin inanılmaz keskin olduğu bir çağdayız. Bu noktada ne diyeceğiz? Geleceğin belirsizliği üzerinden yetiştirilmek istenen standart insan tipinin yetersizliği konusuna geleceğiz. Bu da bizi yirmi birinci yüzyıl becerilerine götürecek. E bu da başka bir videonun konusu. Tanıma tekrar gelecek olursak, okul gelecek nesillerimizi hayata hazırlamalıdır. Hatta John Dewey'e göre okul hayata hazırlık değil, hayatın ta kendisi olmalıdır. Peki biz ülkece ne yapıyoruz? Neredeyse ilkokul birden itibaren daha iyi test çözen nesiller yetiştirmeye odaklanıyoruz. Peki test çözme becerisinin gerçek hayatta bir karşılığı var mı? Herhangi bir hekim, mühendis, hakim, öğretmen gerçek hayatta test çözerek mi mesleğini ifa ediyor? Öyleyse istediğimiz şeyi yeniden sorgulamanın zamanı geldi. Yani biz test çözen nesiller mi yetiştirmek istiyoruz? Bu konuda istendiği belirleyenin politikacılar olduğu, politikacıyı belirleyenlerin de bizler olduğunu yeniden hatırlatmakta ve eğitim sistemine dair temelden bir eleştiri yapmamız gerektiğini hatırlatmış olmak istiyorum. Peki biz Türkiye'de okullarda ne yapıyoruz? İstendik olarak çocuklarımıza ilkokul birden itibaren test çözdürüyoruz. Zannederim gerçek hayata hazırlığın testlerle olacağına dair güçlü bir inancımız var. Çünkü öğretmenlerin, doktorların, hakimlerin, mühendislerin, iktisatçıların mesleklerini test çözerek yaptığına inanıyor olmalıyız ki bu yolu tercih ediyoruz. Peki kim istiyor? Bu konuyu istendik ve eğitimin politikliği meselesinde bir önceki videoda izlemiştik. Oraya tekrar göz atabilirsiniz. Esas yapmamız gereken şey eğitime dair temel bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacımız olduğunu hatırlatmak. Ha unutmadan Videonun başında hayat okul mudur demiştik, hatırlayın. Hemen okulun üç kriteriyle hayatı inceleyelim. bir. Okulun amacı olmalıdır. O zaman hayatın da bir amacı olmalıdır. Peki hayatın bir amacı var mıdır? Arkadaşlar konu çok felsefi. Ben bu konuya yanıt veremem. Burası bir boşluk. Gelelim ikinci sorumuza.
Okulun neyden ikinci başlık? Okul.
Gelelim ikinci maddeye. Okul kontrollü bir ortamdır. Hayat kontrollü bir ortamdır. Gerçi fizik kanunları ya da devlet kanunları hayatı bir miktar kontrollü hale getiriyor. Ancak hayatın ne kadar kontrollü olup olmadığı da zannediyorum bir miktar tartışma konusu. Üçüncü madde ise okula devam zorunludur. Eh, burada tutturduk. Çünkü hayata devam da zorunludur. Çünkü ölürseniz oyundan çıkarsınız ve hayat biter. Dolayısıyla hayatta olduğumuz sürece devam etmek zorundayız. Ama üç kuraldan sadece bir tanesinin net oturduğunu söyleyebiliriz. Ancak hayat bir okulsa, böyle kabul edelim. Hayat okulundan mezuniyet ancak ölümümüzle mümkündür. Zannediyorum cenaze töreninde pek matah bir mezuniyet töreni sayılmaz ve sizleri yok sayılmaz deyip bırakacağım, ondan sonra şey çıkacak böyle.